Aleyküm arkadaşlar. Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu hasat sonrası temizlik. Nasıl yapılır, neler yaptım, neler yapıyorum onları size anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak boruların dış temizliğini yaptım. Boruları dışını bir kovada hidrojenperoksit, hani az bir düzeyde, yoksa elinize zarar verir. Eldivenle çalışsanız daha da güzel olur. Dışındaki önceki hasattan kalan yaprak, hastalıklar, bakteriyel enfeksiyonlar vesairesi boruların yüzeyinde vardı. Yani şöyle söyleyeyim, şurada bu masaları daha yapmadım. Bir önceki kalanından mesela eski kökler var. Şu böyle kökler borunun içinde açıp temizlediğim zaman kimisi gidiyor, kimisi kalıyor, yapışıyor. Onları çıkarttık. 3 masam kaldı. 3 masamın harici şu an dışı temiz. Dışı kadar içi daha önemli arkadaşlar. İçinde ister istemez güneşten dolayı yosunlaşma var. Onun için hidrojenperoksit aldım. Şimdi dışarı çıkınca size göstereceğim. Aynı zamanda yeni fide siparişi de vermiştim. Onlar da geldi. Onları da size göstereyim. Bu sefer geçenki Anadolu Selçuklu fideden almıştım arkadaşlar. Bu sefer Agropark'tan aldım. Samsun'da bir fideci. Şöyle göstereyim. 600 adet sipariş verdim. Kademe kademe ekeceğim. Geçen ki gelenlerden en azından çok daha sağlıklı, çok daha güzel. Yani benim ilk seramızı bitirdik, üretime başlıyoruz ki videodaki marullara bakın, fidelere bakın, bir de bunlara bakın. Bunun ondan tek bir dezavantajı var. Sadece örnek vereyim, birazcık daha büyük olabilirdi. Bunlar daha yani bence çıkalı tohumdan büyüyeli 10 gün 15 gün yeni olmuş. Şimdi ben bunları pazartesiye kadar bekleteceğim. Hem ortama alışacaklar. Sonra da sisteme ilave edeceğim. Arkadaşlar burada bir masam vardı. Hatırlarsınız ilk masamızdı. Bunu iptal ettim. Buraya da fidelik yapacağım. Örnek vereyim. Bu fideler 4. 5. haftasına geldiği zaman fideliğe 600 tane koyacağım. 6. haftada hasat ettiğim zaman buradaki 2 haftalık fideleri direkt koyup, direkt hasat ettiğim yere koyup böylelikle 4 haftaya düşürmüş olacağım hasat süresini. Böyle bir planım var. Bunu da inşallah 2-3 hafta içerisinde bitirmiş olurum. Arkadaşlar diğer bir konu depo temizliği.
Depo temizliği için iki tane birer tonluk depom var. Bunlara göre de hidrojenperoksit BTR kimyadan aldım. 5 litresi yanlış değilsem 130 liraydı. İki depoya birer ton, birer litre ilave ettim. Şu an yani bu su şöyle bilmiyorum gözükecek mi? Deneyelim. Şu su bembeyazdı. Sistemi çalıştırdım. Sistemdeki tabii ki pislikler geri depoya geldi. Sonradan bunu tahliye edeceğim tabii ki. Tabii bu hidrojen peroksitli su sistemde bir gün boyunca normal rutin marul varkenki gibi saatte 15 dakika çalışacak. Aynı zamanda diğer bir sterilizasyon işi file saksıları arkadaşlar. File saksılarımız aynı şekilde bir kapak ölçüyle hemen hemen koydum. Zaten görüyorsunuz bu üzerinde kalan kökleri zaten onları elle alacağım da üzerinde enfeksiyon vesaire varsa bunun sayesinde onlar da gidiyor. Keza burada da var. Şurada da var. Şunu da göstereyim. Şu an sesleri geliyor. Yani çözülüyorlar. Kimisi pisliğinden aranıyor. Öyle arkadaşlar. Yani buradaki en önemli konu temizlik. Eski hasattan kalan burada pisliklerimiz var. Bunlar da ileride problem olmasın diye bunları da temizleyeceğiz. Çünkü ne kadar marul dışarıda zararlı çekiyor, hastalık çekiyor. Onlar olmasın diye bunları da temizliğini yapacağım. Böyle arkadaşlar. Çok şükür ikinci hasata başlıyoruz. İkinci hasatımız kademe sistemi olacak. Hafta hafta ekeceğim. Onları da zaten gene videosunu paylaşırım kanalda. 601 yani 3 masa 1 ekeceğim. 3 masa 1 ekeceğim. 3 masa 1 ekeceğim. Zaten 9 tane masam kaldı. Diğeri fidelik olacak. 3 kademede olacak. Hepsini kıvırcık yaptım bu sefer. Bana en mantıklısı kıvırcık geldi çünkü. Yani bu sistemde belki iceberg, atom marul çok istediğim sonucu vermedi ama eğer borularım kare olsaydı iceberg gene düşünebilirdim. Iceberg pazarda yani şu an en iyi fiyatı olan yer. Ama şu an işte bizim sektörde şöyle bir problem var. Şu an pandemi var. Pandemi olduğu için de hem yemekhaneler kapalı, yurtlar kapalı, restoranlar kapalı.
Zaten bizim pazarımızın büyük bir kısmını onlar da oluşturuyor. Çünkü okulun bir yemekhanesinde, bir üniversitenin yemekhanesinde 10.000 kişi okul açıkken yemek yiyordu. Yani en kötüsü bir salata yapılsa 10.000 kişiye, yani gidecek marulu siz düşünün. Ve bunun gibi de Türkiye'de bir sürü üniversite var. Keza özel okul olsun, yurt olsun vesaire olsun. Bundan dolayı bizim şu an sektörün biraz satış kısmında sıkıntı var. İnşallah bu zamanlar da geçecek arkadaşlar. Yani bu işe başlayacak olanlar veya başlamayı düşünenler en azından şimdi şu ana kadar bir ön çalışma yapıp her şeyini hazır edip pandemiden sonra da başlayabilir. Ha, ürettiğiniz ürün 500 tane olur, 1000 tane olur, problem değil. Ama şayet dönüm üzerinde başlamayı düşünenler, 12.000, 13.000 fidesi olan insanlar pazarı kesin çözmeden bu işe bence biraz askıya alabilir. Gene takdir sizindir. Siz nasıl en iyisini bilirsiniz. Benimki nacizane bir fikir. Arkadaşlar bir de hava çok acayip gidiyor. Yani şu an Aralık ayındayız. Havanın şu an 6, 7, 8, yani maksimum 10 derece olması gerekirken iklim değişik, kurak gidiyor bu sene. Yani şu an bizim seranın içi görebiliyor musunuz bilmiyorum. 27 derece. Nem %42. Yani değişik. Ya bu sadece Şanlıurfa'ya özgü değil. Tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada da diyebilirim. İklim çok değişik gidiyor. Tarlaya ekin ekenler bile şu an sıkıntıda. Yağmur lazım. Havanın serin gitmesi lazım. O yüzden Allah hepimizin sonunu hayır eylesin. İnşallah güzel günler ileride. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz konuyla alakalı video varsa Instagram sayfasında Güneydoğu Topraksız Tarım'da bana yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca sorularınıza cevap veriyorum. Gübre soranlara çoğuna gönderdik arkadaşlar. Çok şükür herkes memnun. Talepler için de çok teşekkür ederiz. Yani geri dönüşleriniz sağ olun. Gayet güzel. Yani kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Yani mümkün olduğunca ben de yetişmeye çalışıyorum. Çünkü farklı işlerle de uğraşıyorum. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet.